Puzzle parçalarındayız arkadaşlar. Kalkış alanındaki puzzle parçalarını toplayacağız. Birçoğunu buldum ama lokasyonlarını hatırlamazsam kaydı durdurup ondan sonra tekrar yaparız. İlki burada. Birincisi hemen yerine koyuyor. İkincisi burada. İki tane kayayı zıplayamadık. Bütün oyunu bitirdik. İkincisi burada. Kuş vardı. Ondan aldım mı ben? Uçuyordu burada. Almadım ama. Neyse. Devam edelim. Kuşu gör. Ah, kuş. Gitmeyin. Üçüncüsü. Kuş da. Sonra şu arkada da vardı. Ha, yaklaşınca direkt koyuyor demek ki. Hemen bu şeyin arkası, joystick'in arkası. Buradaki kayada. dört oldu. Beşinciye devam. Buradan geri dönmemiz lazım. Altıya devam edelim. Ha, hemen burada.
İnmeden alabiliyorsunuz. Bir sonrakine devam. Aşağı indiğimde ağacın üstüne. Bu da burada. Bir sonrakiyle devam. Bekleyin aslanlarım. Sonraki neredeydi? Ben şu sağda vardı bir tane galiba. Evet, burada zaten orada. Bir sonrakine devam. Dokuzuncuyla devam edelim. Tapınağa nasıl koşuyorlar? Buradan aşağı. Sol tarafta Buraya atlıyorsunuz çünkü diğerleri de bu şeyleri, taşları tutuyor. Düz devam ediyorsunuz. Buradakine yırtılarak aşağı iniyorsunuz. Parça burada. Bu dokuzdu. on için devam edelim. Çıkış neredeydi? Kafam karıştı. Ha, buldum. Sağdan ikinciyi mi üçüncüyü mü ne aldığımız yer burası. onuncu parça için. Buradan yukarı. Burada sağda puzzle parçasını görüyorsunuz. Bunun değil, bunun arkasında, pardon. Gelmeyin, gelmeyin. İptal. Ha, zıplama yeri burada. Bunu kırmamız gerekiyor. Gelin o zaman. Robotları da kurtarmış olduk. Buradan yukarı zıplayarak da onuncu puzzle parçasını alabilirsiniz arkadaşlar. on bir için devam edelim. on biri oha, tamam, sakin olun. Dur, şunları pa-, yerine koyacak mı bakalım. Son bir tane kalıyor. İki tane mi kalıyor?
Bölümlerden almadığım var galiba. Neyse bakarım. Ama burada on birinci parça için şuradaki şeyden top aşağı atıyorsunuz ya. Çekiyorsunuz. Gacha laboratuvarından labutları çıkartmanız gerekiyor. üç beş tane çekince geliyor. Bu labutlar arkaya diziliyor ondan sonra. Ben deneme amaçlı yapmıştım. bir ya da ikide çıkmıştı. Bunların çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar çıktıktan sonra çok hızlı oldu. Al topu gel. Hmm. Böyle de olmuyor, böyle de olmuyor. Gelinle yardım edin. Çok gitti. E, nasıl ayarlayacağız bunu? Heh. Tek seferde hepsini devirmeniz gerekiyor. Seyirci olunca oldu. on bir şey de burada. Bu herhalde büyük olasılık. Ha şey, son savaşta almadım bir tane. Doğru. O eksik. Onu da son savaşı daha kayıt altına almadım. O yüzden şey yapmadım. Şöyle bir çıkalım. Göstermiş olalım size de. on birin yeri de bu şekilde. Bilerek çıktım. Hani yazıyor ya burada kaç tane oldu. on bire on bir. Puzzle lokasyonları bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Destek olmak istiyorsanız abone olup yorum yaparsanız da sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere.